Sağ ol çiçeğim. Otur sen de ya.
Yok yok yemem ben.
Neredesiniz siz kız sabahtan beri?
Hı, misafirliğe gittik.
Ne misafirliği be?
Kadriye abla bak tadına.
Kime gittiniz?
Sağ olasın. Hasrete.
Kadriye abla.
Yeni ev tuttu kendisi. Çok ünlü oldu ya artık kız. Ev tuttu kendisi de. Bir hayırlı olsun diyelim dedik.
Kız bende de selam söyleseydin.
Söyledik söyledik.
Söyledik söyledik. Bütün mahalleden selam söyledik.
Kız, neredeymiş ki bu ev?
Ama sen boşuna kafanı yorma be, bilmezsin oraları. Zengin mahalleler oralar.
Çok zengin be.
He.
Aman duyan da sarayda yaşıyor sanacak ha.
Vallahi saray gibi ev değil mi kız?
Saray yavrusu be.